Hepimiz kutlamaya hazırız. Hadi pastayı keselim. Keşke Kokila da burada bizimle olabilseydi.
Kokila'nın bir an önce hafızasına kavuşması için dua etmeye devam edelim.
Burada ne yapıyorsunuz siz söyleyin? Neden çocukların odasındasınız?
Gauri kayalıktan düştüğünde Mira ve anneniz de yaralanmıştı. Bunların hepsi bağlantılı görünüyor Bay Modi. Muhtemelen Bayan Kokila bu kişiyi biliyor. Failin kim olduğunu.
Masum yeni bölümüyle Pazar Kanal yedi'de.